Demek koskoca bir Muzaffer Bey Güllü'yü istetmek için çiftçi başısını yolladı ha?
Bak hele bak bak bak. Ne sandın lan?
Oh, Allah! Hele bir çiftliğe yerleşeyim. Allah'ını şaşırtacağım dünyanın. Zengin olduk Reşit emmi, zengin.
Zengin olduk ne demek? Dağ taş tarlası, tabanı, çifti çubuğu var Muzaffer Bey. Babana da dedim. Ne düşünüyorum biliyor musun?
Ne düşünüyorsun?
Güllü, Zaloğlu'yla evlenince diyorum. Muzaffer Bey'in tomofili diyorum. Bir devrilmeli.
O zaman da adından yenmez. Olmadı mı? Beynine bir kurşun değiyorsun.
Hem sürdüğü dem devran yeter. Biraz da malını mülkünü biz yiyak.
Ha vallahi.
Giritli, bak hele. Şu bizim pikaba bir Hafız Burhan koy da neşemize cila olsun.
Tamamdır Cemşir Aga. Hemen şimdi.
Domuz. Yüzüme bile bakmadı.
Zaloğlu. Ne uyuyorsun be? Canım sıkılıyor burada.
Abim kızım canı sıkkınsa.
Pis. Sen de erkek misin be?
Niye kız ha?
Niyesin var? Defol git hadi.
Şşş. Kaçtan aşağı olmaz kız ha?
Ramazan!
Afiyet olsun. Buyur dayı.
Koç yumurtalarını getir.
Emrin olur dayı.
Ee, sonra?
Ne sonra azizim?
Demek Voltaire.
Paşazade dalga mı geçiyorsun Allah aşkına?
Sen Voltaire'i yanlış anlamışsın.
Niçin yanlış anlayayım canım? Hem o kadar uzağa gitmeye ne hacet? Söyle bakalım. John Locke bilgiyi nasıl tarifliyor?
Bırak şimdi Locke'u. Senin, benim, hatta bu masadaki herkesin istikbali aslında neyle ilgili biliyor musun?
Locke olmadığına göre Hobbes'la mı?
Hayır hanımefendiciğim. İşte, işte bunlar
Dalga geçmeyin canım. Traktörün istikballe ne alakası var?
alakalı. Çünkü traktör demek dinamik ziraat demek. Dinamik ziraat döviz demek hanımefendi. Velakin bu memleketi sizin partinin diline pelesenk ettiği gibi sadece dinamik ziraat ve döviz de kurtarmaz.
Öyle mi? Peki ne kurtarır? Liberalizm mi?
Sorarım sana Zekai'cim. Amerikan tipi demokrasinin aslında temeli nedir? Bu traktörleri yapan iş adamlarının şuuru. Yani liberalizm değil mi?
Bunları biliyoruz Paşazade.
O halde ne duruyorsun? Bas istifanı, gel bizim partiye.
Ya inkılaplar?
Ha. İnkılap inkılap diye körün değneğini bellediği gibi hareket edemeyiz. Mesela bugün hala bu çiftlikte oturabiliyorsan bu beğenmediğin Menderes sayesindedir.
Ha! Hadi canım sen de.
Kabul etmiyorsun ama öyle. Menderes beş sene önce toprak reformu kanununa itiraz etmeseydi, senin ve benim gibiler bugün yanımızda çalıştırdığımız maraba takımı gibi çit sürüyor olacaktık. Yalan mı?
Güllü, nereye gidiyorsun kızım? Güllü!
Evdeler mi?
Yok.
Onlar mı yaptı sana bunu? Sana bir daha kimsenin elini kaldırmasına izin vermeyeceğim.
Dayanamıyorum artık Kemal. Her gece yatağa yattığımda aynı düşü kuruyorum.
Nasıl bir düş?
Sen mahallenin girişine gelmişsin taksiyle. Ben elimde bohça, beyaz yazmamı savura savura koşuyorum sana. Sen hemen davranıp taksinin kapısını açıyorsun. Ben biniyorum. Sen de hemen yanıma kuruluyorsun. Taksiye sür diyorsun. Gitmeye başlıyoruz. Ben yine böyle başımı dayıyorum göğsüne. Yüreğinin atışını dinliyorum tatlı tatlı.
Kaçacağız Güllüm, az kaldı. On sekizine bastığın gün kaçıracağım seni. Sadece iki ay. İki ay daha sabret ha. Hadi gir artık içeri. Üşüme.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.